Diyor da. Sen ablasın sen bilirsin.
Burada. Ben daha önce böyle iple zıplamıştım.
Evet.
Gel kızım. Mira. Gel burada hop hop yap. Gel.
Zıplarsın o küçük.
Gel hop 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 yap.
Özlem gel bana.
Ya arı mıdır, sinek midir böyle çok acayip canımı acıtıyorlar. Yo, ben yaparım teyze, sen otur.
Bak elime.
Ben kızımdan oturuyorum, siz oynayın, işlenin.
Düştün. Hadi kalk hop hop yap.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Hayır hayır hayır. Mira. Mira.
Anne olacaksın o başka. Anne olacak mı? Hayır, olmayacaksın.
Dur yavaş yavaş düşersin anneciğim.
Doktor ol. Mühendis ol.
Gel burada hop hop yap.
Hemşire ol. Hastalara bakar.
Gel burada hop hop yap.
Ne olacak?
Ama bak sen teyzenin ayakkabılarını bozuyorsun. Olmaz. Hadi geç bakalım buraya.
Özlem ol. Büyüyünce.
Büyüyünce daha yüksek oldu.
Pilot mu olacaksın?
Cam.
Büyüyünce pilot olmak.
Ama annemle olacak.
Olmuştur zeytinyağı.
Kapılardan geçmek
Vay.
Aa.